Arkadaşlar çok acayip bir ilk yarıyı geride bırakmak üzereyiz. Son saniyeler Fenerbahçe, ben internete geçtim şimdi, korner kullanıyor. Vallahi yani savunmamızı çok beğenmedim. Orta sahada biraz fazla geçiş oyunu verdik ama hücumda inanılmaz bir performans ortaya koyduk. Galiba Muslera'nın kurtardığı bir pozisyon olacak şimdi bu. Bakıyorum. Yani ilk yarı 3-0 4-0 da bitebilirdi sevgili arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde söyleyelim. Evet, Muslera kurtarmış pozisyonu. Yani sevgili arkadaşlar, işte Kadıköy deplasmanında böyle oynanır. İşte gerçek şampiyon böyle oynar. Galatasaray'ın geçen sezonki o hatalarını düzelttiğini, daha dinamik, daha agresif bir takım olduğunu, daha net bir takım olduğunu sizlere haftalardır anlatıyorum. Okan Buruk'u kendi aramızda ağır eleştiren arkadaşlar vardı. Yanlış yaptıklarını, Okan Buruk'un bu takımı toparlayabilecek kapasitede olduğunu, Okan Hoca'nın kredisinin olduğunu söylemiştik ve haklı da çıktık. Kadıköy deplasmanındasın ve ilk yarı 2-0 öndesin. 3, 4'ü 5'i kaçırdın. Yani Fenerbahçe'nin de bir tane net pozisyonu var. Evet, ilk yarı sona erdi. Fenerbahçe'nin de bir tane net pozisyonu var. Ama ne olursa olsun ilk yarıyı çok iyi oynadın. Şanslı olduğun pozisyonlar da vardı. Şanssız olduğun pozisyonlar da vardı. Ama ilk yarıdaki oyunun, ilk yarıdaki performansın senin için perfect'ti. Hani Fenerbahçeliler tek maçla yargı yapıyorlar ya, herkes gerçek şampiyonu gördü. Asıl şimdi herkes gerçek şampiyonu gördü. Görüyorsunuz değil mi? Rahat rahat, geniş geniş, yaylana yaylana kalelerine gidiyoruz. Ha, pozisyon veriyoruz. Okan Hoca'nın bunu düzeltmesi lazım. Okan Hoca'nın mutlaka ve mutlaka orta sahayı dinamik hale getirmesi lazım. Bence artık Mertens oyundan çıkmalı. Mertens'in yerine mutlaka Berkan Kutlu veya Kerem Demirbay'ı almalıyız. Artı Kaan Ayhan'ın sarı kart problemi var. Davinson Sanchez'in sarı kart problemi var. Yunus Akgün'ün sarı kart problemi var. Sarı kart problemi olan oyuncularda da hani Maximin Kaan Ayhan eşleşmesinden artık vazgeçmeliyiz. Oraya Jelert'i alamaz ama Barış Alper'i çekebilir. Roland Salah'ı oyuna alıp Kaan Ayhan'ı orta sahaya çekip Yunus Akgün'ü çıkartıp Barış Alper'i sağ bekte kullanacak şekilde bir hamle yapabilir. Davinson Sanchez'le de mutlaka konuşmak lazım. Davinson Sanchez'le de mutlaka hani kart konusunda uyarmak lazım sevgili arkadaşlar. Ve onun da hani pozisyon, yani kart görmeden ben bu maçı tamamlarım. Bunlar büyük profesyoneller arkadaşlar. Gideceksin Davinson'a diyeceksin ki ikinci sarıyı görmeden bu maçı tamamlayabilir misin? Tamamlarım derse sahada tutacaksın. Yok sıkıntı yaşıyorum dediğinde de Victor Nelsson'a dönmek lazım arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Ama hücumda ne kadar iyiysek savunmada da bazı sıkıntılarımız var. Bunu da unutmamalıyız. Yunus olsa fena olmaz. Hakem kırmızıya bahane arıyor demiş. Yunus'u alsa fena olmaz. Hakem kırmızıya bahane arıyor. Kesinlikle arıyor. Zaten iki tane Fenerbahçe'nin sarı kartını vermedi. Davinson'ın bileğine bastılar. Vermedi. Değil mi? Fred mi basmıştı? Fred Davinson'ın bileğine bastı, vermedi. Arkadan yine Yunus Akgün müydü? Kime müdahale vardı? Mertens'e miydi? Müdahale vardı. Vermedi. Hani hakem sarı kartları sana çat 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 rahat rahat çıkartırken rakibe o sarı kartları göstermiyor. Rakibe o sarı kartları göstermiyor. Ne yapacaksın sen? Senin çok güçlü bir hücumun var. Bakın ben size hep şunu anlattım. Bizim savunmamız Fenerbahçe'den iyi. Orta sahada kafa kafayız ama hücumda Fenerbahçe'den çok üstünüz. Bunu da gördük arkadaşlar. 2 tane attık, 3 tane kaçırdık. Yani size hep gerçekleri, hep doğruları anlatmaya çalıştım. Şimdi sevgili dostlar, 2 veya 3 değişim Okan Hoca yapmak zorunda. Yani devre arası 3 değişim radikal olabilir ama şunu yapabilir. Bakın ben bunu birazdan tweet olarak da atacağım. Kaan Ayhan'ı orta sahaya çekip Barış Alper Yılmaz'ı savunmaya çekip Yunus Akgün'ü oyundan çıkartabilir. Çünkü sarı kartı da var Yunus Akgün'ün. Bu arada Yunus Akgün'den de birileri özür dilesin. Yunus Akgün var, içime sinmiyor. Bir gol, iki asisti yok mu Yunus Akgün'ün? Ben yanlış mı gördüm maçın heyecanıyla? Şimdi bir bakacağım. 2 asisti yok mu arkadaşlar? Lütfen yani Yunus Akgün için hep ne dedik? Yunus Akgün Maradona değil. Yunus Akgün öyle işte hani direkt böyle Galatasaray'ı alacak, arşa çıkartacak bir futbolcu değil. Zaten öyle bir futbol futbolunda. Ama Yunus Akgün birilerinin böyle küçümseyeceği, birilerinin küçük göreceği bir futbolcu da değil dedik. Ve bugün çok anlamlı, çok güzel işler yaptı. Çok kaliteli işler yaptı Yunus Akgün. Sarı kartı var, çıkabilir. Asistini göremedim şimdi ama asisti de Yunus Akgün'ün yaptığını düşünüyorum demiş. Evet. Kenan Sarı işte bu demiş. Kartı olan Kaan'ı ortaya almak risk olmaz mı? Ya şimdi doğruları konuşuyoruz hep biz. Biz Fenerbahçeliler gibi insanlara hayal satmıyoruz değil mi? Artıya artı, eksi eksi diyoruz. Kaan Ayhan Maximin'i savunamıyor arkadaşlar. Onun çabukluğu karşısında zorlanıyor. İkinci sarıyı görme ihtimali çok yüksek. Orta sahada daha doğru eşleşmeleri var. Orta sahada kendisini koruyarak ikinci sarıyı görmeden oynayabilir. Ama sağ bekte Maximin fuleli bir oyuncu. Orada ben artık Barış'la eşleştirmeyi doğru buluyorum. Barış'la eşleştirmeyi doğru buluyorum. Roland Salah'ı alıp Yunus'u çıkartıp Kaan'ı orta sahaya kaydırıp Barış Alper Yılmaz'ı sağ beke çekebiliriz. Benim kişisel görüşüm.
Evet, Maxim iyi oynuyor. Allah var demiş. Maxim iyi oynuyor. Fuleli oynuyor. Ha, bitiricilik problemi var mı bu arada? %100 var arkadaşlar. Yani bu adam son topta sonuç itibariyle bir çuval inciri berbat ediyor son topta. Son anda. Karar mekanizması çok iyi değil. Ama Galatasaray savunmasının dengesini bozuyor mu? Bozuyor. Oyuncu işte Kaan Ayhan'a sarı kart gösterdi. O anlamıyla da etkili işler yapıyor. Ama beni şaşırtan Fenerbahçe'de en çok şaşırtan futbolcu kim biliyor musunuz arkadaşlar? Edin Dzeko çok iyi oynuyor. Edin Dzeko alıyor, duvar oluyor, dönüyor, takımı sete yerleştiriyor, dribling atıyor vesaire. Edin Dzeko'da sıkıntı yaşıyoruz. Ama ben mesela Fred'i beğenmedim. İsmail Yüksek'i beğenmedim. Szymański zaten dağlara taşlara yani. Böyle oynamaya da devam eder inşallah. Onu da söyleyelim. Orada yani benim şu an en beğendiğim iki Fenerbahçeli futbolcu bir tanesi Saint-Maximin, diğeri de Edin Dzeko. Allah var, adam EYT'li gibi oynamıyor yani şu an. Çok daha iyi bir performans ortaya koyuyor. Okan Hoca'nın müdahalelerini bekliyoruz. Okan Hoca mutlaka ve mutlaka ikinci yarıya müdahale etmeli. Benim tahminim yani çeşitli hamleler var. Birçok hamlesi var mesela. Çift santrafora döner mi? Burada dönmez. Fenerbahçe çift santrafora döndüğünde biz de dönebiliriz bu arada. Eğer Mourinho panikle gaza gelip En-Nesyri'yi sahaya atarsa biz de Icardi'yi atabiliriz. Ama bir, Mertens bana göre çıkabilir artık, çıkmalı. İki, Yunus Akgün çıkabilir, çıkmalı. Üç, Kaan Ayhan çıkabilir. Yani sarı kart olduğu için. Bu üç futbolcudan iki tanesini değiştirmek Galatasaray adına çok mantıklı. Mertens'in yerine Berkan'ı alırsın, Gabriel Sara'yı öne atarsın. Yunus Akgün yerine Roland Salah'ı alırsın. Hatta Barış'ı sağ beke çekersin, sen Maxim'i tut dersin. Kaan Ayhan'ı da orta sahaya çekersin. Orta sahayı dinamik hale getirirsin. Yani birçok hamlem var, birçok yapabileceğin iş var. Bunlardan bir veya iki tanesini Okan Buruk yapmazsa hata yapar. Şimdi Allah var, biz 2 attık, 4 de atabilirdik, 5 de atabilirdik. 2'yi attık, 4-5'i atabilirdik arkadaşlar. Ama 2 tane 3 tane de gol yiyebilirdik. Muslera'nın kalitesini, Muslera'nın ne kadar önemli olduğunu da inşallah görmüşsünüzdür. O kimin pozisyonuydu? Oosterwolde'nin pozisyonu. Onu öyle her kaleci çıkartamaz arkadaşlar. Onu her kaleci o şekilde çıkartamaz. Yani biz gol yiyebilirdik. Bizim orta sahamız bana göre defansif tarafta sınıfta kaldı. Ben orta sahamızın defansif direncini beğenmedim maalesef. Ama hücum olarak mükemmeliz. Hücum olarak çok organizeyiz. Biz ikinci yarı 2 gol atıp 2 gol daha yersek şaşırmam. Yani bu maç 4-2 biterse hiç şaşırmam. Onu belirteyim.
Ama 4-2 bitmemesi için, gol yemememiz için mutlaka orta sahaya dirençli bir hamle, defansif yönü, kuvvetli bir oyuncu, artı sağ bekte Kaan Ayhan'ın ya kendisini değiştireceksiniz ya da pozisyonunu değiştireceksiniz. Bu hamlelerin olması gerektiğine inanıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, Onur Ayvalık, Eyüp abi ikinci yarı Fenerbahçe risk alacaktır. Fenerbahçe 3-0'ı bulmamız an meselesi demiş. Ama burada şimdi Fenerbahçe risk alacak ama diğer taraftan da o risk aldığı risklerde gol bulma durumu olursa, gol bulabilirse bizi strese sokacak. Bunun için hani biz tamam Fenerbahçe'nin risklerini cezalandırabiliriz, cezalandırabileceğimizi düşünüyorum ama Fenerbahçe'nin o alacağı riskleri bertaraf edecek bir savunma kurgusuna geçmemiz lazım. Şimdi bu kardeşimiz kim? Hakan Budak. Dzeko defalarca aynı yerden arkaya sarktı diyor. Doğru. Yani bunu anlattım. Bakın biz şunu yapmıyoruz. Galatasaray'ı çok böyle üstün, Fenerbahçe'yi çok kötü göstermeye falan çalışmıyoruz. Çünkü bu bir illüzyon oluyor. Bu insanları yanıltmak, kandırmak oluyor. Fenerbahçeliler haftalardır Galatasaray çok kötü takım algısı yapıyorlar. Biz de diyoruz ki Galatasaray daha iyi, Fenerbahçe'den daha iyi bir takım ve bu maçın favorisi diyorduk ve haklı çıkma noktasına geldik. Çünkü doğruları anlattık. Şimdi bizde aksayan nokta belli. Hakan Budak'ın dediği gibi Dzeko savunmamızın arkasına sakıyor. İki, birincisi bu. İkincisi de Saint-Maximin'in driplingleri bizim savunmamızda sıkıntı yaratıyor. Orta sahamızda kolay geçiliyor. Bunlara çözüm için de hamleler belli. Senin kulübende Berkan var, Kerem var. Orta sahayı dirençli hale getirebilirsin Mertens'i çıkartarak. Yunus Akgün bugün hücumda mükemmel işler yaptı. Kendisini çok beğendim. Ama sevgili arkadaşlar, ilk golde Torreira'ya topu indiren Yunus değil miydi arkadaşlar?
Oley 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 oley.
Hakan abi bir asisti kesin de Yunus'un. İkinci pozisyonda da asist
İkincisi asisti yaptı.
kilit pas attı.
Ha.
Kilit pas attı. Tamam. Bir asist bir kilit pas.
Osimhen'e pası verdi. Osimhen indirdi.
Ama misyonunu da tamamladı yani. Daha defansif bir oyuncuya dönebiliriz artık arkadaşlar.
Ha, tamam.
Daha defansif bir oyuncuyla ikinci yarıyı oynayabiliriz. Bunu da belirtmiş olalım. Şu an tabii çok büyük bir avantaj Osimhen yaptı asist demiş. Tamam, Osimhen'e atılan pası şey attı. Doğru. Yunus attı ama ilk golde de kafayla Torreira'nın önüne indirdi. Şimdi bundan sonra Gabriel Sara'nın kaçırdığı pozisyon var. Mertens'in kaçırdığı çok net bir pozisyon var. 4-5 olabilirdi. Ama gol de yiyebilirdi. Bundan sonra bu hücum sistematiğimizi, bu hücum düzenimizi bozmadan yapmamız gereken şey savunmayı daha konforlu, daha sert hale getirmek. Sarı kart problemi olan oyuncuları da oyundan çıkartmak. Ben artık an itibariyle bunu bekliyorum.
Evet, Eyüp Bey hakemin kulağına kırmızı ver diye fısıldayabilirler. Devre arasında dikkatli olalım. O yüzden ben Galatasaraylı futbolculara çıkmayan kırmızı kartların, sarı kartların, Fenerbahçeli futbolculara çıkmayan sarı kartların Galatasaraylı futbolculara çıktığını görüyorum. İşte Davinson Sanchez'in bileğine bastılar. Bir pozisyonda Mertens miydi? Arkadan vurdular. Yani veya Gabriel Saray'dı. Şimdi tam hatırlamıyorum. Galatasaraylı futbolculara o attıkları tekmelere sarı kart veya bileğe basmaya sarı kart çıkmazken Galatasaraylı futbolculara çok rahat bir şekilde çıkartıyorlar. Burada böyle bir sıkıntı var, böyle bir problem var. Mutlaka ve mutlaka Okan Hoca'nın savunma yönü kuvvetli, maçı biraz da Galatasaray'ın orta sahasının defansif direncini arttıracak. Bir veya iki hamleyi ben ikinci yarıda baş.
Sena bile çıkabilir.
Kim?
Sena.
Osimhen mi?
Yok yok Sena. Orta sahadaki çocuk. Zenci olan.
Sara.
Sara.
Gabriel Sara çıkabilir.
O bile çıkabilir yani. Berkan girebilir yanına.
Ya bence Mertens çıkmalı.
Yani Mertens banko çıkmalı da.
Bak Mertens evet gol atabilir ama biz şu an 2-0 öndeyiz ve Mertens yoruldu. Ağır kalmaya başladı. Bizim Mertens ve Yunus yerine hamlelerimizin olması gerekiyor.
Şimdi ikinci yarı bunlar.
Kaan'ın da pozisyonuyla oynayabiliriz arkadaşlar.
İkinci yarı bunlar şimdi İrfan, Hakan girer. Çirkefler.
İrfan girer, Mert Hakan girer gördüğüm kadarıyla. Bir de En-Nesyri alırsa o zaman biz de Icardi hamlesi yapabiliriz. Çünkü onlar çift santrafora dönmeleri demek, orta sahayı boşaltmaları demek. Bizim de bu bağlamda açıkçası şeye dönmemiz, Icardi'ye dönmemiz mantıklı olabilir.
Icardi riskli olur.
Djiku ve Fred sarı kart görmeliydi. Bravo. Bir tanesini Fred yaptı, bir tanesini Djiku yaptı ve hatta bir de Kaan Ayhan'a vurdular. Bunlara kart çıkmadı maalesef arkadaşlar. Maalesef kart çıkmadı. Evet dostlar. Çok güzel bir ilk yarıyı geride bıraktık. Maç sonu tekrardan karşınızda olacağım. İnşallah bu maçı bu şekilde hatta birkaç gol daha atarak tamamlarız. Çok iyi bir performans ortaya koyduk. Defansı ve orta sahayı da bir tık toparlarsak çok daha güzel bir ikinci yarı bizleri bekliyor diyebiliriz. Maçtan sonra görüşelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.